Sevdiğim bir şey ezerim.
Ben de adamın kafasını ezdim.
Orada değil mi adam? Yanmadı mı hiç?
Ne?
Aa şaka gibi adam hiç yanmamış.
Neler oluyor hayatta? Ah şuraya keşke gerçek olsa sabah olup uyanınca.
Go A.
Birader.
Fuck you.
Hayır. Ve bir şey bir şey bir başladım cümleye böyle.
Ne oy amına.
Abi.
Ee, ha. Biliyorum.
Lan bu ne oğlum? <laughs> Karşılıklı. Bu ne oğlum? Koptum. Hayır bir de oturdunuz oynuyorsunuz. Bu zamana kadar Valorant oynadım. Kaç yıldır oynuyoruz bu oyunu? Bir buçuk yıl mı oldu artık, neyse. Hiç daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadım ya.
Kerem gel gel şimdi yine çek.
Gözümden yaş geldi ya. <laughs> Hop hadi oturmaya mı geldik?
O da. Helal.
<laughs> Kılıcıyla uyumlu çekiyor.
Helal. Bilmiyormuş müziği.
Şey. Hı. Ne? Helal oğlum.
Lan canım azken pushluyorum manyak gibi bir de. Aa, behind behind. <laughs> Omen in the house. Give me the music. Ver müziği oğlum. <laughs> Salak avantajlı konuma geçmişken avantajlı konuma.
Nice.
Müzik, müzik.
Ya.
Müzik, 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 müzik.
Oy.
Ya.
<laughs> Ne oluyor lan?
Holy shit! What the
Ben bu adamı eklerim.
Temat maşa. Müzik, müzik, müzik.